Merhaba. Ayyuk neresidir biliyor musunuz? Ben bilmiyorum ama rezaletin çıktığı en yüksek tepeye verilen ad olduğunu duymuştum. Evet, işte orada, orada. Rezillik ayyuka çıkmış. Elinde hepimizin özel bilgileri sallayıp duruyor. Ey ahali! Duyduk duymadık demeyin. TC kimlik numaralarınız, telefon numaralarınız, adresleriniz, soyunuz, sopunuz, gelmişiniz, geçmişiniz, banka hesaplarınız, IBAN numaraları, malınız, mülkünüz, ne var ne yoksa hepsi, hepimizin hepsi orada. Haydi, batan geminin malları bunlar. Parayı bastıran alıyor. Şaka gibi. Türkiye'de ikamet eden herkesin TC kimlik bilgisi, telefon numarası ve adres bilgilerinin bir sorgu listesinde paylaşıldığı ortaya çıktı.
Sorgu Paneli isimli bir sitede Türkiye'de yaşayan herkesin TC kimlik bilgisi, telefon numarası, adresi ücretsiz üyelik karşılığında kolayca bulunabiliyor. Bu siteye giriyorsunuz, bir kişiye ilişkin tüm bilgileri alabiliyorsunuz. Tapu ve diğer özel bilgiler ücretli üyelik karşılığında bulunabiliyor. E-mailinizle üye olabiliyorsunuz siteye. Yani her birimizin bilgisi şu an sızdırılmış, afişe olmuş durumda. Çok ciddi bir güvenlik riski bu aynı zamanda.
Kişisel veriler çok önemli. Her türlü şey yapabilirler. Bu verilerle adresinizi, bir kere telefon dolandırıcılarının en başta kullandığı veriler bunlar. Yani sizi aradığı zaman siz de biliyorsunuz polisten arıyorum diyor. Sonra sizinle ilgili bir takım veriler veriyor. Ve sizi ikna edebiliyor bu verilerle. Adresinizi bildiğini, işte diğer eşinizin telefonunu bildiğini, şunu bunu bildiğini. O açıdan kullanılabilir veriler. Onun dışında bu verilerle bir takım şeyleri birleştirip mesela doğum tarihiniz var orada. Doğum tarihi birçok insanın sizin de bildiğiniz gibi banka şifresi olabiliyor. Yani onları denemekte kullanabilir. Birçok şeyde kullanılabilir. Yani sınırı yok.
Bu olunca aklıma tek ilk görüntü şu geldi. Yani geçtiğimiz dönemde şimdi İçişleri Bakanı olan Süleyman Soylu'nun bir YouTube kanalında hemen telefonu tutmuştu birinin yüzüne ve tüm bilgileri ortaya çıkmıştı. Yani orada da mesela çok ciddi bir güvenlik sıkıntısı olduğu söylenmişti.
Birkaç saniye oldu sadece.
<laughs>
Evet, bu nüfus idaresinin zaten bildiğiniz gibi İçişleri Bakanlığı'na bağlı. Dolayısıyla oralardan bir yerlerden sızmış olması çok olası.
İnternette açılan bir siteye ücretsiz giriş yapılarak araştırılan kişinin adı soyadı yazılınca bütün temel bilgilerine TC kimlik numarası, adresi, soyu sopu, hatta banka hesaplarının IBAN numaralarına bile. Buraya kadar bedava ama para ödeyerek üst üyelik alırsanız bu kez daha derin mali bilgilerine, tapu sicillerine vesaire de ulaşılabiliyormuş. Hatta diplomalarını da. Vallahi neyse, bu konuyu kapatayım da başıma bela gelmesin. Siteye erişim şu anda engellendi ama şu sorular havada kaldı. 1. Bu belgeler nasıl elde edilebildi? 2. E-Devlet'e sızmak bu kadar kolay mı? Yoksa sızdıran veya sızdıranlar E-Devlet'in içinde mi? 3. 85 milyon nüfusumuz var. 100 milyon kişiden söz ediliyor. Diğer 15 milyon? 4. Bu iş hangi kanunlara göre suç? Cezası ne? 5. Yurttaş olarak hangi riskler altındayız? Bu risklerden kaçınmak için elimizden ne gelir? Acilen neler yapmalıyız? Medya ve Hukuk Çalışmaları Derneği Başkanı Avukat Veysel Ok bizimle şu bilgileri paylaştı.
Bir sabah yakın bir arkadaşım bana bu siteden benim adıma elde ettiği kişisel verileri gönderdi. Ben de tabii şoka girdim çünkü hiç görüşmediğim kuzenlerim, babaannem, anneannem, onların kuzenleri böyle Veysel Ok adı altında bütün sülalemin kişisel verileri vardı. Onu videoya çektik ve daha sonra Free Web Turkey'de haberleştirdik. Biraz araştırınca evet 100 milyondan fazla insanın bütün kişisel verileri var burada. Niye 100 milyondan fazla? Bir, buna yabancılar dahil. Türkiye'de yaşamış bir dönem veya yaşayan yabancılar dahil. Sonra site ikiye ayrılmışlar. Bir ücretsiz kısım. Bu ücretsiz kısımda kimlik numarası, adres, işte akrabalık bağları gibi bilgiler var. Bir de VIP üyelik var. VIP üyelik 400 lira. Telegram ve Facebook'ta ve YouTube'da satılıyor VIP üyelik. VIP üyelik aldığınızda tapu bilgisi, banka IBAN bilgisi, diploma bilgileriniz, ehliyet bilgileriniz, neredeyse bütün var olan kişisel bilgileriniz var. Bu yüzden
Hemen Erdoğan'ın diplomasına bakmak istiyorum.
VIP üyelik almak lazım. Biz almadık VIP üyelik ama alan arkadaşlar ehliyet fotoğrafını gösterdiler mesela. Ehliyet varmış. İlkokul diploması varmış. Sorun şu, Türkiye geçmişte de bu tür sızıntılar oluyordu ama tarihte ilk defa bu kadar kapsamlı, neredeyse eğitim durumunuzdan mali durumunuza kadar bütün verilerin olduğu bir sızıntı.
Bu tabii ki ana kaynağı İçişleri Bakanlığı bu verilerin. Yani e-devlet sistemi. Elbette farklı kaynaklar da var. Farklı siyasi partilerin seçim listesi kaynakları da söz konusu ama ana kaynak e-devlet sistemi. Ama burada şu fark var. Biz kendi e-devletimizde bu kadar veriyi elde edemezken bu web sitesinde e-devletten de fazla veri var. Yani örneğin ben şahsi bir hikaye anlatacağım. Ben kendi e-devletimde kardeşlerimin evli olup olmadığını göremiyorum. Çünkü ona erişimim yok. Ama bu sorgu panelinde ben kardeşlerimin evli olup olmadığını, çocuklarının isimleri, adreslerini, her şeyi görüyorum. Bunun ana kaynağı e-devlet. Yani Türkiye Cumhuriyeti İçişleri Bakanlığı ihmal veya kasıt. Bu da ancak bir yargılama sonrası ortaya çıkar. Yani etkin bir soruşturmayla ortaya çıkar. Biz suç duyurusu yaptık ve tazminat davası açtık. Bu arada herkesin de dava açma hakkı var. Çünkü herkesin kişisel verisi orada. Ve bu davalar sonucunda bu veriler nasıl çıktığını biz öğreneceğiz. Çünkü bu satılmış da olabilir. Ki Türkiye'de geçmişte buna benzer hikayeler duymuştuk. Kişisel verilerin satıldığını veya çalınmış da olabilir veya bir ihmal da olabilir. Şu ana kadar İçişleri Bakanlığı'nın tek bir açıklaması olmadı. Bir örnek vermek istiyorum. Belki siz hatırlarsınız. Seçim öncesi İçişleri Bakanlığımız Süleyman Soylu'nun telefonunda Kim diye bir uygulama vardı.
Duydum Sayın Bakanım. Sizi sevmeyen ölsün, bununla ilgili yasa çıkarın. <laughs>
Gel bir tanem gel. Kaç saniye oldu?
Birkaç saniye oldu sadece.
Yani fotoğraf çekip bütün kişinin kişisel verisi gösteren bir uygulama vardı. Şimdi o uygulamayı telefonunda kullanması hukuksuzdu. Yasaya aykırı bakanın. Bir bakan yasaya aykırı şekilde kişisel telefonunda tüm Türkiye'nin, Türkiye'de yaşayanların kişisel verisini depoluyorsa bunu çalınması, satılması çok normal.
Bu iş hangi kanunlara göre suç ve cezası ne?
Yani Türk Ceza Kanunu'na göre hem kişisel verileri elde etme, hem kişisel verileri yayma, hem özel hayatın güvenliğini ihlal etme, hem İçişleri Bakanlığı açısından kamu görevini kötüye kullanma diye de tarif edebiliriz. Yani burada on yıllarca yıl ceza var. Yani her bir suçun 10 yıldan fazla cezası var. Bu yüzden biz suç duyurusunu hem sorgu paneline yaptık, yani bu siteyi açanlara yaptık, hem de bakanlığa yaptık. Çünkü kimin elde ettiği, kimin yaydığını biz de bilmiyoruz. Türk Ceza Kanunu'ndaki birçok maddeyi ihlal eden bir durum. Bu suçu işleyenler ömür boyu hapisten çıkamayacak noktada.
Siteye erişim şu anda engellendi. Hatta proxy ile yurt dışından da girilemiyor. Bu sitenin bloke edildiği, kapatıldığı anlamına mı gelir? Son soruda yurttaş olarak hangi riskler altındayız? Bu risklerden kaçınmak için elimizden bir şey gelir mi?
Site kapatıldı ama maalesef hala satışlar Telegram hesaplarında yapılıyor. Hala YouTube kanallarında kişisel verilerin satışı devam ediyor. Bir kere şunu söyleyeyim, olan oldu. <laughs> Bizim kişisel verilerimiz kamusallaştı. Artık kişisel veri diye bir şey yok. Kamusal veri. Yani bütün verilerimiz kamuya mal oldu. Olan oldu. Bundan sonrası için yapmamız gerekir. Bence her vatandaşın suç duyurusu yapması lazım. Her vatandaşın tazminat davası açması lazım. Bu bir. İkincisi, ne gibi riskler var? Bankacılık suçlarından seçim güvenliğine kadar geniş bir skalada yolsuzluklar, hırsızlıklar olabilir. Yani adınıza kimlik çıkartıp, çünkü tüm kimlik bilgisi var. Yani seri numarasından işte aile sıra numarasına kadar tüm bilgiler var. Kimlik çıkartıp oy kullanılabilir. Kimlik çıkartıp bankadan kredi çekilebilir. Kimlik çıkartılıp şirket kurulabilir. Kimlik çıkartılıp pasaport çıkarılabilir. Birçok suç işlenebilir ve ayrıca biliyorsunuz kadınlar ve LGBTİ artı bireyler şiddet gördüğünde koruma alıyorlar mahkemelerden ve adreslerini değiştiriyorlar. Şimdi bu kişilerin adresleri de duruyor internette. Yani örneğin kadın kocasından boşanmış, uzaklaştırma almış ve adresini değiştirmiş. Kocası çok rahat o adrese bu panellerden ulaşabilir. Yani fiziki risklere kadar geniş bir risk var. Bu açıdan bakanlığın muhakkak ve muhakkak kendi iç soruşturması açması lazım. Bu veriler nasıl sızdı?
Haksızlık, hukuksuzluk, kanunsuzluk, hırsızlık, yolsuzluk bizi öylesine kendi derdimize düşürdük ki dünyadan kopup kendi kabuğumuza gömüldük sanki. Oysa şu anda tartışmakta olduğumuz her şeyi ama her şeyi anlamsız hale getiren büyük tehlike, iklim değişikliği bile sanki tepemize yağmıyor bardaktan boşanan yağmurlar, seller. Her şeyi yutup önce göklere çıkaran sonra yerlere vuran hortumlar. Sanki uzak doğudan, Pasifik'ten kalkıp buralara da ulaşmamış gibi. Yetersiz de olsa bir adım olan Paris Sözleşmesi'ni kimse uygulamıyor doğru dürüst. Sudan bahanelerle yan çiziyor, erteledikçe erteliyor.
Anayasa Mahkemesi'nin Cumartesi Anneleri eyleminin yasaklanmasına ilişkin verdiği ihlal kararına rağmen polis bu hafta da adalet arayışına müdahale etti. 28 yıldır süren eylemin 950. haftasında karanfillerle İstiklal Caddesi'ne çıkan ve 248 haftadır kesintisiz bir şekilde yasakta tutulan meydanda açıklama yapmak isteyen Cumartesi Anneleri ve insan hakları savunucusu 19 kişi gözaltına alındı.
Yazdıkları haberler ve Jinnews'in yayın politikası delil olarak gösterilerek terör örgütü üyeliğiyle suçlanan tutuklu Jinnews Haber Müdürü Safiye Alağaş'a açılan davanın ilk duruşması Diyarbakır 5. Ağır Ceza Mahkemesi'nde görüldü. Mahkeme tutuklu gazetecinin tahliyesine karar verdi. Bir Gün Gazetesi'nde 15 Ocak 2021 tarihinde yayınlanan yargı bağımsızlığı eleştirisi içeren yazı nedeniyle İstanbul 2. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılanan gazetenin politika editörü Gökay Başcan, kamu görevlisine hakaret ve Cumhurbaşkanı'na hakaret suçlamasıyla toplamda 23 ay 10 gün hapse mahkum edildi. Cezayı erteleyen mahkeme Başcan ile birlikte yargılanan gazetenin yönetim kurulu başkanı İbrahim Aydın ve yazı işleri müdürü Mustafa Kömüş hakkında ise beraat kararı verdi.
Evet, Anayasa Mahkemesi kararları hiçe sayılarak cumartesi annelerine kötü muamele ve gözaltılar, gazetecilere haber yaptıkları için soruşturmalar, tutuklamalar, açılan davalar, nadiren beraat, çoğu kez ağır cezalar bu haftada devam etti.
Jandarma Genel Komutanı Arif Çetin'in şikayeti üzerine Adana Barosu avukatlarından Tugay Bek'in sosyal medya paylaşımı hakkında kamu görevlisine görevinden dolayı hakaret ve Türk Silahlı Kuvvetleri'ni küçük düşürmek iddialarıyla soruşturma başlatıldı. Avukat Bek'in suç örgütleriyle arana mesafe koy üst yazısıyla paylaştığı fotoğraflarda Arif Çetin ve suç örgütü mensupları aynı karelerde yer almışlardı. Mezopotamya Ajansı muhabiri Ahmet Kanbal hakkında 14 Mayıs seçimleri sırasında Mardin'de kaybolan 1363 nolu sandık ve sandık başkanına ilişkin sosyal medya paylaşımı nedeniyle dava açıldı. Yanıltıcı bilgiyi alenen yaymayla suçlanan gazeteci Mardin 1. Asliye Ceza Mahkemesi'nde 3 yıla kadar hapis cezası istemiyle yargılanacak. Ekim ayında gazetecilere yönelik düzenlenen operasyonda 8 meslektaşıyla birlikte tutuklanmasının ardından hakkında katıldığı bir eylem ve sosyal medya paylaşımları nedeniyle örgüt propagandası iddiasıyla yürütülen 2017 tarihli ayrı bir dosya kapsamında dava açılan gazeteci Ceylan Şahinli'nin Ankara 20. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı dava beraatle sonuçlandı. Gazeteciler Canan Coşkun ve Barış Pehlivan, Diyaydar iddianamesini haberleştirdikleri için terörle mücadelede görev almış görevlilerin kimliğini açıkladıkları ve hedef gösterdikleri iddiasıyla İstanbul 34. Ağır Ceza Mahkemesi'nde yargılandıkları davada beraat ettiler. 2016 yılında yayınlanan Mehmet Baransu Balyoz Gerçeklerini Yazdı başlıklı yazıları nedeniyle Cumhurbaşkanı'na hakaret, kamu görevlisine hakaret, iftira ve hakaretle suçlanan gazeteci Mehmet Baransu'nun İstanbul 60. Asliye Ceza Mahkemesi'nde yargılandığı dava beraatle sonuçlandı. Van Bölge Adliye Mahkemesi dezenformasyon yasası ile ceza kanununa eklenen halkı yanıltıcı bilgiyi alenen yayma suçlamasıyla tutuklanan ve yargılanan ilk gazeteci olan Sinan Aygül'ün istinaf başvurusunu reddetti. Aygül 13 Aralık 2022'de Tatvan'da 14 yaşındaki bir çocuğa cinsel saldırıda bulunulduğu iddiasını sosyal medya hesabından paylaştığı için Tatvan 1. Asliye Ceza Mahkemesi tarafından 10 ay hapse mahkum edilmişti.
2021 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın yurttaşların döviz birikimleriyle ilgili yaptığı açıklamanın haberini paylaşan gazeteci Alican Uludağ hakkında Bankacılık Düzenleme ve Denetleme Kurulu'nun şikayeti üzerine bankacılık sistemine güveni zedeleyecek panik havası oluşturmak suçlamasıyla soruşturma başlatıldı.
Ve LGBTİ onur yürüyüşlerine polis saldırıları da sürüp gidiyor. Sırf bu etkinlikleri engellemek amacıyla ilan edilen her türlü etkinliğin yasaklanması da başka bir yöntem.
Orta Doğu Teknik Üniversitesi'nde düzenlenen 11. Onur Yürüyüşü öncesinde üniversite kampüsünü ablukaya alan polis 15 öğrenciyi darp ederek gözaltına aldı. Eskişehir Valiliği Onur Haftası öncesinde kent genelinde LGBTİ artıların yapacağı her türlü eylem ve etkinliği genel ahlak bahanesiyle bir ay boyunca yasakladı. İstanbul Kadıköy Kaymakamlığı Lambda İstanbul LGBTİ artı Dayanışma Derneği'nin çay etkinliğini yasakladı. Kaymakamlığa göre LGBTİ artıların bir kafede oturup çay içmesi ve sohbet etmesi uygun değil. Mezopotamya Ajansı'nın Mardin'de sokağa çıkma yasakları sırasında yurttaşların boşaltmak zorunda kaldıkları ev ve işyerlerinin Nusaybin Emniyet Müdürü ve Terörle Mücadele Şubesi Amirinin de aralarında bulunduğu bir grup tarafından yağmalandığı iddiası ile ilgili haberi Karşıyaka 2. Sulh Ceza Hakimliği'nin kararıyla erişime engellendi.
Ve bütün bunlar nasıl bir ülkede yaşanıyor? Bunun tablosunu da her hafta güncelleyeceğim sizler için. Buyurun, 16 Haziran 2023 Cuma günü Manzara-yı Umumi genel görünüm yani. Yıllık enflasyon TÜİK'e göre %39,59. ENAG Enflasyon Araştırma Grubu'na göre 109,1. İstanbul Ticaret Odası'na göre İstanbul enflasyonu ise %56,5. Açlık sınırı, yani 4 kişilik bir ailenin sadece gıda harcamaları toplamı 10.135, yoksulluk sınırı 33.014 lira. Oysa asgari ücret şu anda malum 8.500 lira. İşsiz sayısı TÜİK'e göre 3.588.000, oran %10,1. Geniş tanımlı işsizlik ise %23,8. Genç işsiz oranı %19,1. Her 5 gençten biri işsiz. Gayri safi yurt içi hasıla yani toplam üretim 905,5 milyar dolar. Bundan kişi başına 10.665 dolar düşüyor. Oysa 10 yıl önce 12.582 dolardı. Kısa vadeli dış borç 161,4 milyar dolar. Hazinedeki döviz 9,5 milyar dolar ama gerçek durum yani swaplar çıkarılınca eksi 59 küsur milyar dolar.
Cari açık yıllık 57,8 milyar dolar. Yani bir yıl yemeyip içmeyip aç susuz kalıp borç ödesek yine yetmiyor. <laughs> Zaten değil bir yıl, bütün ömrümüzce ödesek yine de kapatılacak gibi değil. Şu anda dünyaya gelen her bebek 22 bin küsur dolar borçla doğuyor. Ve bir dolar şu anda 23,67 lira, durmadan da yükseliyor. Bu programımızı her hafta olduğu gibi başta Selahattin Demirtaş ve Figen Yüksekdağ olmak üzere HDP yöneticilerine ve kadrolarına, başta Osman Kavala, şu anda parlamentoda olması gereken Hatay Milletvekili Can Atalay ve diğer Gezi davası hükümlüleri olmak üzere tüm insan hakları savunucularına selam, sevgi ve saygılarımızı yollayarak kapatalım. İşteki emeğimizin, tabaktaki ekmeğimizin, devlet hazinesindeki paramızın, e-devlete emanet kişisel verilerimizin çalınmadığı, Erdoğansız, kabussuz günlere amin.